Arkadaşlar, bu benim ilk sesli videom. Biz bu kanalı açtığımızda bu kadar gelişeceğini düşünmedik. Bayağı patladık yani. Bugün sizlerle oyun PKX oynayacağız. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. İlk başta petlerimi göstermek istiyorum size. Petlerim çok az var bu arada. <clears throat> Ama güzel de var. Şimdi bunları biriktiriyorum şimdilik. Buraya bir rakun koyayım. Bu rakunları şey yapacağım. Binek yapacağım. <clears throat> Sonra en güzel petim parlak olmasa da Galaxy kedim vardı. Arkadaşımla bu kanalı yaptığımız arkadaşımla şey yaptık. Gotik kedim var bir tane. Binek ve bu da Foca Serenata var. Hem de öyle okunuyor, bilmiyorum. Böyle bu da küçük ineğim var. Gotik kedimizi bir alalım. Aldım. Gotik kedim burada. Benim gotik kedime. Bugün birileriyle takas yapacağız. Şu Zeynep de yaparım ama telefonuyla ilgileniyor. Hemen takas yapacak birini bulamıyorum. Hemen bulalım diyecektim. Asya. Asya papağan mıdır? Çok güzelmiş. Bunu zaten yapamıyormuşuz. Onaylarını kapamış. Ya da gelen şeyleri. Buraya ben de çıkmak istediğim için yaptım çok şey. Ve öyle kapak fotosu da yapacağım tabii ki. Şimdi benim avatarımda olan şeylere bakalım. Çok az şeyim var. Böyle yüzlerim var falan. Bu yüz sanırım bedava. Ben böyle aldım, baktım, alınıktım. Yoksa bir hesabım mı çaldı? Şaka şaka, çalmaz ki hesap. Çalmazlar çünkü şifremi bilemezler. Evet. Ama benimle adı aynı olan kişiler bilir. Böyle yürüyüşlerim falan çok az. Böyle saçlarım var. Daha da yok. Çok az şeyim var benim. Bunlar zaten herkese şeyle. Neyse, anlatamadım ben onu. Böyle tişörtlerim var. Ayıcık tişört, Hello Kitty tişörtüm. Bu tişörtüm falan. Burada da az şeylerim var. Altlardan bunu aldım. Ben bunun üstünü beğenmedim. Saçını da beğenmedim. Yüzünü de beğenmedim. Ayakkabılarını beğendim ama onu alamam maalesef. Böyle bir eteğim var. Böyle bir daha eteğim var. Neyse.
Böyle normal etekler, etek mi? Böyle eteklerim var işte. Böyle bir yılbaşı boynuzu aldım. Şapka ben çok kullanmayı sevmiyorum aslında. Yani sevmiyorum şapka kullanmayı. Ne diyeyim artık. Kulaklık da kullanmayı hiç sevmiyorum ama şöyle kulaklıklar güzel geliyor. Herkes kullanıyor çünkü. <laughs> Bu bir tane Rumina çıktı ve şey bir Hello Kitty de değil. Kuromi'nin öyle bir kulaklığı varmış. Videoda gördüm. Şu eldivenleri çok istiyorum. Neredeler bakayım? Aa, o eldivenler kaldırılmış mı? Yes be. Çok istiyordum çünkü. <laughs> Neyse böyle ayakkabılarım var. Ayakkabı şunu kullanalım ya. Ya da bu daha iyi oldu. Gözlük de ben kullanmıyorum. Oyunun bedava verdiği şu iki gözlük var. Ağızlık da kullanmıyorum. Çanta çok kullanmıyorum. Şu var mesela. Onlar falan var işte. Tamam. Ev turu, ev turu. Evim biraz kötü olabilir. Hani kötü özür dilerim. Ne diyeyim artık. Ben çok az şarjım olduğu için dekore ettiğim için bazı yerini yapamamıştım. Sonradan devam ettirdim. Buraya kapak fotoğrafı yapmak için yeşil yaptım. Burayı yatak odam. Aa, ben burada boşluk olduğunu bilmiyorum. Neyse böyle işte şey ne denir ona? Dolap. Gotik kedimin uyuması için bir yer. Uy bakayım aşkım tam. Burada gotik kedimin yıkanması için bir yer. Tuvalet, banyo yani. Burayı çok doldurmam isteği almadım. Burada böyle bir yer karşılıyor sizi evime girince. Ley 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 ley. Çok güzel bence bura. Buraya da oturaklar koydum. Oturma köşesi denebilir. Mutfak falan öyle ıvır zıvırları ben seviyorum. Bugün mağazada paramın yettiği şeyleri alacağım şimdi sizlerle. Ay ayarları girdim. Şey gündüzü sabitlememişim. Onu da bir yapayım. Mağaza buradaymış. Göremedim ilk. Şu günlük ödülümü alayım. Günlük çarpmış ödül nereden çıktı? <laughs> 50 elmas çıksın lütfen. Ya çıkıyor mu ya? Çıkıyordu çıkıyordu. Rakun çıktım.
Çiftlik paketi ben çok beğendim. En çok beğendiğim şu Buddy küçük inekimiz oldu. Bu da güzel bence. Atlar da çok güzel ama. Çok beğendim ben atları da. Çok pahalı. Ne yapalım? Aa, oduncu sakını bedava değil mi işte? Veriyorlarmış. Güzel bir dans ama kullanmam. Premium kredi kartı. Bence gerekmiyor böyle bir şey. Yani sizce gerek ama bence gerekmiyor. Gerekmiyor. Aa, bahar mobilyalarına bakayım az. Ha, bakayım. Ya 3 tane şey olduğu için fazla bu arada. Bence fazla, sizce? Buradan bir şey bakın. Elma falan, ekmek şapkası. Buralar. Ben ay çıktık neyse. Ben şey çok istiyorum. Ne denir ona? Göstereyim, bu kızla bir sadık dost şey yapalım. Sadık dost takas edelim mi? Etmeyelim dedim anam. Ben etmiyorum. Araçlarımı göstereceğim şimdi. 3 tane aracım var. Bunu kendi paramla aldım, oyun parasıyla. Bunu oyun verdi, bunu da oyun <laughs> verdi. Vallahi tek bir tane bir şey kendi paramla aldım. Ama oyun elmasıyla tabii. Tam şimdi bu kadardı. Roblox videom da gelecek tabii ki. Roblox videomu da görmeyi unutmayın diyorum. İzlemeyi unutmayın. Ve abone olun, like atın. Buradan bize yani bize abone olanlara çok öpücükler gönderiyorum. Çok seviyorum sizi. Lütfen bu videomu beğenin, like atın. Abone olun bize bir de. Onu da unutmayın tabii. Şimdilik görüşürüz dansı yapalım şurada be. Ha, burada be. Görüşürüz dansım. Dur danslarımızdan hemen. Görüşürüz canlar.